Merhaba herkese, iyi pazarlar. Videoya girmeden önce iki bilgi vereceğim. Birincisi BIST 100 dışı hisseleri arkadaşlar sadece üyelere açık. İsteyen arkadaşlar bilmiyorlar büyük ihtimal. Yani katıl butonuna tıklıyorsunuz. Kanala üye oluyorsunuz. Ondan sonra BIST 100 videoların dışında kalan videoları izleyebiliyorsunuz. Bunu bir hatırlatayım. İkinci de bir bilgi vereyim tekrar size. <clears throat> Bu çok oluyor çünkü. Şimdi yani doğası da böyle şey, hali hazırda bir hisse üstünden çok örnek vermek istemiyorum yanlış anlaşılmasın diye ama bir kağıt sadece bir hisse, bir şirketin hisseleri sadece yeşil yakıyor diye devamlı alınmaz. Şimdi 50 gün bir mıknatıs, genel anlamda söylüyorum bakın, 50 gün bir mıknatıs, çok ayrılamazsınız 50 günden. Yani bir yere kadar gidersiniz, hisse fiyat gider ya orada biraz sağa yayılır, takılır, yani orada bir soğur, kar realize olur. O süre içinde 50 gün yukarı kalkar, buradaki gibi kağıda doğru gelir. Ya da fiyatlar 50 güne düşer. İkisinden biri olur. Şimdi doğası da iyi olan bir şey. Takılıyor orada yani şimdi 50 gün oraya geliyor. Bir hisse 50 günden çok ayrıldığı zaman siz bir hisse almazsınız, bir risk alırsınız. Yani şimdi ben tahmin ediyorum Doğuş'ta çok vardır 30'dan gelen. Yani kıyamet gibi insan vardır burada 30'dan. <clears throat> Büyük ihtimalle. Dolayısıyla yani risk almayın arkadaşlar. Hisse alın. Doğru yerde alın hisse. Kalkıp da yani var yani ta iğnenin ucunda alan var başka bir hissede. Bir arkadaş yazdı. Yani sonra beklersiniz, panik yaparsınız, zarar etme olasılığınız artar. Önce onu bir hatırlatayım. Yani dedim ya, DOAS özelinde söylemiyorum. Doğuş Oto üzerinde söylemiyorum. Zaten temel olarak galiba burada biraz beklenti de var. Doğuş'ta. Doğuş'ta ne oluyor? Arkadaş daha bakmıştık. Orada da söyledim ama yine söyleyeyim. Doğuş'ta olan biten bir şey yok. Yani hisse soğuyor. Gördüğünüz gibi zaten 20 gün desteğini alıyor burada. 20 gün üstünün üstünde. O destekte soğuyor. Şöyle bir kar realize oluyor falan yani. Şimdi bunu alttan burada ana maliyet birçok kişinin ana maliyeti yani 19-20'lerdedir. Bu kağıt kalktı kaç günde? 33-34 gördü. Burada biraz satıcı gelir arkadaşlar, yani satar. Adam dünyanın karını yapmış. Niye satmasın? Şu 26'nın üstünde kaldıkça onu söyleyeyim, pozitif. Yani 26'nın üstünde kaldıkça en azından çok başınızı belaya sokmaz. 26 kırılırsa haliyle 50 gün desteğine doğru bir hareket. Yani 22, 20, 23 diyelim. 23 hareket beklenir. Orada da kırılıp kırılmadığına bakmak lazım. Onun dışında yatay bir alanı var. Yani burada 20 güne strateji kârdaysanız kurulur. Zarardaysanız bilmiyorum ama 26 civarında bir strateji kurulabilir. Yani yatay alanın alt tarafı orası. Üst tarafı da çok kısa vadeliyseniz şimdi saatlik 2 saatlik bakmıyorum, ona girmiyorum ama yine söyleyeyim, çok kısa vadeliyseniz 29,5 civarında bir üst tarafta direnci var. Hangi tarafı kırarsa o tarafa hareket. Yani aşağıyı kırarsa 26,5 mu dedik? 26,5, 26,40 kırılırsa 23'e doğru. Burada 30 mu diyelim buna, tam 29,5 diyelim. 29,5 kırılırsa güvenlik açısından, gerçi şurada bir gitti geldi gün içinde 30.66'ya ama kapanış itibariyle söylüyorum. Kapanışlar gelmeye başlarsa 30'a yakın seviyelerde o zaman da 33 tepesine doğru hareketler beklenebilir. Satıcılı biraz şu satıcılı durumu bir yani atlatması lazım. Biraz iştah artması lazım kağıda piyasa tarafından. RSI, MACD hepsi aşağı yönlü bir hareket veriyorlar burada. Ama yani burada bütün ortalamalar şu anda 33'ten 30 falan alındığı için, 34'ten alındığı için <clears throat> biraz da onun için aşağı yön veriyorlar. Yoksa kağıtta bir yatay alana, yataya sarma var. Onu yani bu şeylerde takip edebilirsiniz Doğuş Otomotiv'i. Özel bir mum formasyonu yok. Onu da söyleyeyim yani. Şu işte hem mum hem de bir, burada bir filama var mı diye düşünen olabilir. Bilemeyiz. Yani bir bayrak, bir filama, bir takoz, artık ne diyorsanız o tür bir yapı yapılıyor olabilir mi? Oradan yukarı kopar mı? Şimdi niye bilemeyiz onu söyleyeyim. Yani elbet stratejinize koyabilirsiniz böyle bir şey. Onu da şöyle koyabilirsiniz. Yani alırsınız şöyle. Direnci belli zaten, şurada yaptı. Şöyle bir direnç alırsınız. Şöyle bir yapı çizebilirsiniz. Uygundur strateji kurmaya. Fakat %100 alamazsınız. Çünkü şundan dolayı. Birincisi şimdi şey yok. Biz her şeyi hacimden doğrularız. Yani hacim gösteriyorsa ihtimal artar. Burada tabii kağıt brüt takas meselesi oldu. Önlemi oldu. Orada hacim öldü. Artık orada gerçek pazar hareketini görmek imkansız. Yani o gün açık olsaydı kağıt ne olurdu, nasıl trade edilirdi onu göremiyoruz maalesef. Onun için. İkincisi bu tür yapıların, ben şunu çok sık görüyorum arkadaşlar. Ben hep çok videoda da söylemişimdir. İşte filama görüyorlar. Yukarı, nereden biliyorsun yukarı kırılacağını? Yani filamalar en yukarıda akımı değiştirir. En aşağıda da akımı değiştirir. Yani bir koparak aşağı gelir. Burada bir filama yaptığı zaman o tekrar yukarı yönlü. Genellikle de yolun yarısında olurlar. Onun için bunun ne tarafı kırılacağını da bilemezsiniz. Böyle bir ihtimal varsa bile. Ama şöyle davranabilirsiniz stratejik olarak. Dersiniz ki burada bir filama ihtimali, işte adına ne diyorsanız bu ihtimal var. Bu yapıların hepsi aynıdır zaten. Birbirine benzer, farkı yok. Şöyle yaparsınız. Kopma yukarı doğru olursa, yani aynı şuradaki gibi bak, koparak gelmesi lazım.
Alım boşluklu falan böyle. Tamam bilmem ne. O tür bir kopma olursa alırsınız bunu. Koyarsınız koptuğu yer, nereden kopuyorsa yani atıyorum yarın koptu. Koyarsınız böyle. Ne gösteriyor bize? 46. Dersiniz ki 46 bir direnç. Maksimum yükseklik olabilir. O zaman koyarsınız ona göre bir strateji oluşturursunuz. Baktınız oraya gidiyor. Orada neyse gereği yaparsınız veya yapmazsınız. O sizin bileceğiniz iş. Veya tam tersine aşağı doğru. Kopmalı böyle aşağı doğru bir gidiş oldu. O zaman da aşağı koyarsınız. Dersiniz ki aşağı koptu. Direkt bize nereye gösteriyor? Orada o zaman tekrar dönüp gelip gelmediğine bakılır. Gelirse de tekrar işleme girecek adam girer. Onun için burada yani bu tür ihtimalleri şu an tam olasılıklı söyleyemiyorum. Söylemem de. Ama ilk anlattığım destek ve direnç seviyeleri arasında takip edilebilir. Zaten o direnci de söylediğim yani 29,5 üstünde de 30'a yakın kapanışlar geldiği zaman şuradan çekilebilecek bir düşen trendi de kırmış olur. Herkese iyi akşamlar.